Merhaba arkadaşlar. Hasan ERYILMAZ'la P H P Öğreniyorum dersleri daha hoş geldiniz. P H P Öğreniyorum derslerimizin ilk dersinde P H P serverımızı nasıl kuracağız, nasıl ilk ayarlarını yapacağız, bu özelliklerimizi göreceğiz. İlk olarak yapacağımız işlem wampserver adındaki serverimizi indirmek olacak. Niye wampserver? Çünkü en çok kullanılan Easy P H P'ye göre daha işlevsel olan bir server. İlk olarak wampserver nokta com adresindeki Start Using wampserver butonuna tıklıyoruz. Daha sonra burada bize, e, yeni çıkan wampserver üçü veya bir önceki versiyon olan wampserver iki nokta beşi indirmemiz gerektiğini söylüyor ve otuz iki ve altmış dört bit olarak ayırdıklarını gösteriyor. Bizim işletim sistemimiz altmış dört bit olduğu için biz altmış dört bit desteğini indireceğiz. Şimdi wampserver iki nokta beş altmış dört bit olan uzantılısını indiriyoruz. Burada diyor ki wampserver indirmek için diyor otomatik olarak indir diyor. İnmezse eğer diyor şuradaki direkt indirme butonuna tıklayabilirsin diyor. Biz biraz bekliyoruz. Şu an herhangi bir şey yok. Bundan dolayı direkt indirme butonuna tıklayıp devam ediyoruz. İndirme başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir şeklinde sayıyor ve şu anda bize indirme linkini gönderdi. Biz masaüstümüzü seçip kaydedelim. Ve kırk bir nokta beş megabaytlık wampserver iki nokta beş programını şu anda indiriyoruz. Bu wampserver iki nokta beş içerisinde A P Ç dediğimiz yani Local Server iki nokta dört nokta dokuz MySQL veri tabanı programı beş nokta altı nokta on yedi ve P H P yani, e, bizim JavaScript, Java programlama dili olarak geçen, Java işlemci olarak geçen P H P dilini indiriyoruz ve P H P'nin beş nokta beş nokta on bir, on iki sürümü pardon, on iki sürümü. Şimdi bu indiresiye kadar, e, biraz şöyle P H P'den bahsedelim. P H P, H T M L'in H T M L'e göre biraz daha bir üst seviye olan, e, kullanıcı tabanlı yani kullanıcı dostu bir programlama dili. H T M L'de bir site yaparsınız, sadece o site kalır. Ama P H P'de o siteyi yaptığınızda o siteye ayrıca yönetim paneli ya da kullanıcıların kullanması için bir kullanıcı paneli şeklinde veri tabanınıza bağlı olarak giriş çıkışları yapabileceğiniz bir, e, web uygulaması yapabilirsiniz. Yani bir script yazabilirsiniz. Bu biraz uzun sürecek gibi, ben yayını durdurup indirdikten sonra devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, indirme işlemimiz gerçekleşti. Hemen tıklayıp ve çalıştıralım. Burada bize yönetici izni vermemizi istiyor ve buna evet diyoruz. Normal olarak standart olan rar gibi next, anlaşmayı kabul edip next, next ve masa üstüne bir tane dosya oluşturabiliriz, klasör gösterebiliriz. Next ve install diyerek kurulum işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Evet, şu anda kuruyor. Bu arada e, P H P direkt P H P diye arattığımızda bize P H P nokta net adresindeki P H P'nin kendi sitesine yönlendiriyor. Ve burada Türkçe desteği de var bu sitenin. Galiba şu şekildeydi. Hayır, bu şekilde değil. Yani Türkçe desteğini nasıl biliyoruz? Yani bir yani böyle diyebiliriz. Web sitesinin de Türkçe evet. Devam halinde görmüştük. Tekrar arasındaki Türkçe. Tamam, tıkladığımızda anlamı ifade ediyor. Geliyor. Burada etrafta giderek buradan hemen küçük bir bilgi verebiliriz. Kendi sitesinin söylediğine göre P H P geniş bir kitle tarafından kullanılan, özellikle sanal veriler üzerinde geliştirme için tasarlanmış H T M L içerisine gömülebilen bir basit dilidir. Tamam mı? Tam olarak ne anlama geliyor dersek bir örnek olarak burada bize açıklamışlar. Yani normal şuralar bildiğiniz üzere bir H T M L'in yani etiket veriyor. Yani başlangıç ve body etiketleri P H P H T M L içerisine gömebiliyor. Yani echo merhaba ben bir P H P doküyüm diyebiliriz. Buradaki echo sizin de anlayabileceğiniz üzere yazma kuralı, yani yazmak demektir. Echo tırnak içerisindeki verdiğimiz bilgileri ekrana yazacaktır. Bunun çıktısı başlık olarak örnek yazar ve body ekranında merhaba ben bir P H P doküyüm olarak görüntülenir. Bu arada wampserver'ımız kuruldu. Hemen oraya dönüyoruz. Burada bize tarayıcımızı seçmemizi istiyor. Ve eğer varsayılan tarayıcınızı sık sık değiştirirsek burayı explorer nokta exe olarak kalabilir. Direkt aç diyebilirsiniz.
Daha sonra son ayar ağ erişimimizi falan istiyor ve son ayarları yapmamızı istiyor. Burada yani seçip yaptığımız yere next next diyeceğiz. Ve launch wampserver ikiyi çalıştırayım direkt diyor. Biz finish deyip çalıştırmamızı istiyoruz ve kullanıcı iznini tekrar istiyor. Biz evet diyoruz. Gördüğünüz üzere burada sistem bölümünde kırmızı oldu ve direkt yeşil oldu. Şu anda wampserver'ımız çalışıyor. Tıkladığımızda ve localhost dediğimizde bize tarayıcı söylüyor ve biz buradan wamp kamerayı seçebiliriz. Ve şu anda wampserver'ımız çalışıyor. Gördüğünüz üzere şuradaki e, P H P'mizin eklentileri, P H P MyAdmin'imiz, P H P Science Info'muz, S Q L Body'miz ve WebGrind adındaki ekstra dizinlerimiz bunlar bizim. Burada P H P Info'muz ve P H P MyAdmin'imiz tekrar geliyor. Şimdi biz bu P H P MyAdmin bekleyin diyor. Burası P H P Science Info, P H P S Q L Body, WebGrind, P H P Info ve tekrar localhost. Evet, biz burada yapacağımız ilk işlem sağ tıklayıp dilden Türkçe'yi seçmek. Daha sonra normal tıkladığımızda burada P H P bölümünde P H P nokta ini bağlantısını tıklayıp C T R L F ile curl yazmak, yani birçok şey seçeceğimiz için zaten bu wampserver iki nokta beşte bu normal olarak geliyor. Eğer wampserver iki nokta sıfır olarak kullanıyorsanız bunun başında bir noktalı virgül vardır. Bunu silin. Tekrar bir arama yaptığımızda curl ile ilgili herhangi bir şey bulamadık. Tamam. Bunu tekrar kaydedip kapatalım. Tekrar V W üzerine normal tıklayıp Apache'yi tıkladığımızda H T T P D nokta com uzantılı bir şey görüyorsunuz. Ve bunu bu kadar karmaşık görünmesinin sebebi direkt normal olarak com dosyasını metinlerin noktalarını desteklememesidir. Yani bizim de Notepad plus plus adında bir editörümüz var. Bunlar genelde sizde de vardır büyük ihtimalle. Tekrar buradan kurmak istiyor. Buradan download butonuna tıklayıp download deyip buradan indirilmesini bekliyoruz. Kopyalayalım. Uygulamamızı açalım. Buradan bir indirsin.
Şu anda notepad indiriyoruz. Bu gelişmiş bir notepad ve birçok programlayıcının kullandığı bir notepad. Buradan aç butonuna tıkladığımızda yönetici hizmeti açıyor. Evet. Next kabul ediyorum. Next ve buradaki location'ı seçip next dedikten sonra masaüstüne bir dosya atabilirsiniz. Daha sonra kurulum işlemi gerçekleşiyor. Kurulum işlemi gerçekleştikten sonra bunu direkt aç dedikten sonra bunu sonrasını yapabiliriz. Yani ayarlar kısmından stilini şurada klasik grafik kaydı kapat diyebilirsiniz. Bu tabi size kalmış bir özellik. Daha sonra tekrar Apache normal tıklayıp açtığımızda bu şekilde oluyor. Bunu normal şekilde açabilmek için bunu normal şekilde açabilmek için hemen File Manager'dan C, wamp, bin, Apache, Apache iki nokta dört gibi arayüzü giriyoruz ve conf klasörünün içerisinde H T T P conf adındaki dosyaya sağ tıklayıp nokta ile düzenleyi seçiyoruz. Burada tabi stil verebilmem için yenileyeceğim ben bunu. Ee, buradan ekstrada biz ne yapabiliriz? Buradan gördüğünüz üzere localhost'umuzun ne olacağını seçebiliriz. Ama bizim için önemli olan buradaki rewrite motorunun açık olabilmesi. Normalde e, H T Access olarak kullanılan yani rewrite modülünü açmamız gerekiyor. Buradaki başındaki diyez işaretini silip kaydedip burayı kapatmamız gerekiyor. E, kaydedip kapattıktan sonra buraya gelip e, normal tıklayıp ve tüm servisleri yeniden başlat dediğimizde turuncu, kırmızı ve turuncu yeşil olduktan sonra bizim az önceki eklediğimiz rewrite modülünde buraya geldiğini düşünüyorum. Hemen kısa bir bakışla bunu anlayabiliriz. İsterseniz P H P info diyebiliriz. Buradan açık olan modüllerden rewrite modülünün açık olduğunu görüyoruz. Evet. Yani curl modülümüz de açık zaten. P H P derslerinin ilerleyen bölümlerinde curl ve H T Access kullanımını da göstereceğiz. Bu dersimizi burada bitiriyoruz. İlk ayarlarımız bu şekildeydi. İkinci dersi izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.